Merhaba hanımlar, Pınarın Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model yapacağım yine. Tığ oyası yapacağım hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yepyeni bir model. Çok güzel, ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beni izleyip de beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi modelime geçiyorum. Evet hanımlar, modelim şu şekilde. Çok güzel, yepyeni bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Renkleri de çok uyumlu görüyorum ben. Şimdi örneğin yapılışına geçiyorum. Şöyle ipimi çekiyorum hanımlar. Böyle. Yazmamın markası da Jack hanımlar. Şimdi kaç tane var burada? 4, 5, 6 tane çekmişim. Tığım üstüne ipimi aldım. Hemen yandaki zürafaya battım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Kapadım. Bunu zaten biliyorsunuz, bu köprüyü. Çok anlatmama gerek yok. 4 zincir çektim. Kapadım yine. Aralarında ben 11 tane bıraktım. 12.sinde çiçeğimin altını yapıyorum hanımlar. Şöyle alt kısmını yapalım önce. 4 zincir çektim, kapadım. Şöyle zincir çektim.
12 12 olmuş hanımlar. Buradan 12 olduktan sonra 1 2 3 4 tane zincir çektim, yazmamı döndürüyorum. Bir tane hemen yanındakine değil, bir yandakine batıyorum. Şöyle kapatıyorum. Bir zincir çektim, döndürdüm. Şimdi çiçeklerimizin alt kısmını yapacağız hanımlar. 12 tane zincir çekeceğiz. 1 2 3 12 tane zincir çektim. Kutunun içine batıyorum. İpini üstüne almadan batıyorum. Böyle çıkarıyorum hanımlar. Şu şekilde. Şimdi yine 8 tane zincir çekeceğiz burada da. 2 3 8. 8 tane. Buranın en önemli noktası, bakın zincirim biraz geniş oldu. Buradaki zincirleri çok sıkı yapmamız lazım hanımlar. Çok sıkı olmazsa hiç güzel durmaz. 7, 8. Şöyle hanımlar, tığımı çıkarıyorum. Sonra buradaki ilmeğimin içine boş tığımı batıyorum. Buradaki küçülterek içinden çıkarıyorum. Bir dakika. Şu şekilde. Bunu tam yanında denkleştirerek çıkartıyoruz hanımlar. Bir tane zincirim açıldı. Böyle çıkarttıktan sonra kapatıyorum. Tekrar buradaki boşluğa batıyorum. Şu şekilde hanımlar. Şöyle oldu. Şimdi burada da 8 tane zincir yine çekeceğiz. 8 tane zincir çektikten sonra buradaki tam tepesine batıyoruz hanımlar. Ve yuvamı kapatıyorum. Şu şekilde. Tekrar 12 tane zincir çekiyoruz.
Pardon, 12 değil de 8 zincir çekiyoruz. Yuvanın içine batıyoruz tekrar. 8 tane çekiyoruz sonda ve aşağı iniyoruz. Şu şekil hanımlar. Şöyle yuvam oluştu. Tekrar göstereyim. 12 tane zincir çekiyoruz burada. 12 zincir çektim. Yuvama battım. Burada da 8 zincir çektim. Tığımı çıkardım. Buradan tığımı geçirdim. Tekrar buradan alıyorum. Böyle çıkartıyorum. Burada tutuyorum. Bu boşluğun içine tekrar batıyorum. Şu şekil oldu hanımlar. Tekrar 8 tane zincir çekiyoruz tepesine. 8 tane zincir çektikten sonra hanımlar buradaki tepesine hemen yuva oluşturuyoruz. Şu şekilde. Yuva oluşturduktan sonra tekrar 8 zincir çekiyoruz. 8 zincir çektikten sonra üstüne ipimi almadan hemen yuvanın içine batıyorum hanımlar. Şu şekilde yuvaya kapattım. Şöyle tekrar bu içindeki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz ve hemen yanındaki köprüye geçiyoruz. Böyle yine tekrar 12 tane aralarına bırakarak modelimizi yapıyoruz. Şöyle 2-3 tane bundan daha yapayım modelimin yanına. 1 2 kere de çıkarıyorum bu arada. 4 zincir çektim. Tekrar batıyorum.
Evet hanımlar, modelim şu şekilde oldu. Alt kısmını yaptım. Bunu ütülerken çok dikkatli ütülememiz lazım. Zincirleri daha güzel durması için. Şimdi bir sarı, bir nar çiçeği yaptım. Bir sarı, bir pembe yaptım. Yeşil, pembe yaptım. Buraya da sarıyla yeşil yapacağım hanımlar. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Sarı ipimi ipime doluyorum. Evet hanımlar. Evet, sarı ipimi aldıktan sonra yuvama batıyorum. Ve ortaya gelmeyip kenara gelecek şekilde sabitliyorum. Şimdi burada da buraya da 12 tane zincir çekeceğiz. 12 zincirlerinizi çok sıkı tutmanız lazım. Çok sıkı tutmazsanız modeliniz hiç güzel gelmez. Üstüne ipimi almadan yuvama batıyorum. Şöyle tekrar 12 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çektim. Yuvama kapadım. Tekrar 12 zincir çektim. Yuvama battım. 12 zinciri oluşturdum. Buraya 7 tane yapacağız hanımlar. Şu şekilde. 12 tane oldu. Çok sıkı tutalım. Ütülerken de dikkatli ütüleyelim.
Evet, 12 oldu. Tekrar içine batıyorum. Kaç tane oldu sayalım. 3, 6 tane oldu. Şimdi son. 1, 2, 12 oldu hanımlar. Şimdi tekrar ipin üstüne almadan yuvama girdim. Kapadım. Ve şu şekilde 7 tane oluşturduk. Şimdi içine tekrar batıyorum. Sık iğnesine yapıyorum. Burada modelim bitiyor hanımlar. İplerini keselim şimdi. İplerini kes. Sonra çakmakla yakacağız iplerini. Şu şekilde oldu. Ben diğer taraftakine yapayım. İplerini de yakayım. Sizlerle beraber olacağım tekrar inşallah. Şöyle hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, modelim bitti. Yaktım, ütüledim. Çok güzel oldu. Çok şık bir model. Ben çok beğendim. Yazmamın da renkleri çok yakıştı. Bir de böyle göstereyim. Çok şık bir model. Yeni, yepyeni bir model. Umarım sizler de beğeneceksiniz. Şöyle çok güzel duruyor. Dediğim gibi bu modelin sadece en zor kısmı ütülemesini tutturmanız. Geri kalan çok kolay. Hep zincirle oluşuyor. Siz de gördüğünüz gibi sadece zincirle oluşuyor. Yani ütülemesini tutturursanız geri kalanı çok kolay gidiyor. Çok güzel bir model. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.